Yanarlar sıfır, kaşlar hep çizik, anlayacağın hırsız biri. Halledeceğim, boş yapma. Bunları yapmam aldı 5 dakika. Flowlar oldu bak tiki taka. Ekibim kaldıramaz hiç şaka. Yeah. İşleri koyup geçiyorlar. Bak anne, beni dinliyorlar. Yukarıdan torpilim var ama genelde insanlar yetenek diyorlar. Ben susarım, konuşur 9 milimetre. Sizinle takılamam, o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Ben susarım, konuşur 9 milimetre. Sizinle takılamam, o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Çok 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 hızlıydım, artık yoruldum. Yeah, harbiden sana kuruldum. O atın peşinden koşayım istiyor. Koşmak istesem yarış olurdu. Abicim tamam, sakin ol. Bak harbiden yanlış anladın. Ara üstümü, hiçbir şey bulamazsın. Çünkü ben hepsini sakladım. Eskisi değilim, daha iyiyim. Yapayım müziğimi, rahat edeyim. Herkese selamun aleyküm, ben Ako. Piyasanızın yeni sahibiyim. Unutmam hiçbir şey, tutarım kin. Var beynimin içinde Alaaddin. Bir anda patladı, çekildi pim. Duyanlar diyorlar bu çocuk kim? Ben susarım, konuşur 9 milimetre. Sizinle takılamam, o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Ben susarım, konuşur 9 milimetre. Sizinle takılamam, o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle.